Arkadaşlar. Bugün istediğiniz bir oyuna gideceğim. Nulls Brawl gireyim. Nulls Brawl'ı bilenler yoruma biliyorum yazsın. Bizi bilen bir şey. İnşallah ölmem. Ee, şimdi şunu kapat. Ne girelim? Hesaplaşma girelim. Hangi karakter ile girelim? Savaşçılara gel. Kesinlikle Shelly gireceğim. Ha. Let's go. Bu, bu, bu ne? Aa, arkadaşım. Dur. Tamam. Ee, tamamdır. Neyse girelim hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Şuradan. Aha. Neyse biz kutu kıralım. Şey. Orada Baz var orada. Dag var. Dag bana koştu. Öleceğim. Öleceğim. Ulti. Hayır. Bir şey yaramadı. Neyse. Bir sefer farklı bir karakter seçelim. Ee, tamam. Şu karakteri seçsem olur. Bakayım her şey tam. Bunu short videosu olarak da paylaşabilirim. Bu kısmı tam olarak. Arka bir tane de müzik koyarım.
Neyse şu ortadaki yüklere çökelim. Ben şöyle bir kaçayım. Zıplayamıyorum. Hayır. Her yerden dalıyorlar. Hayır. Ben neden böyle zıplıyorum Allah Allah. Neyse. Şimdi başka bir karakter. Güzel oynayacağım bir karakter. Eee Piper. Lazali Piper ifşası. <laughs> Girelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ee, tamam. Şöyle Piper uzaktan vurduğu için uzaktan alıyoruz kutu. Niye boş var? Şurada Draco var. Geliyor. Hayır. Ha. Draco. Üzüldüm sana. Oo. Otis. Hayır. Orada Dynamike. Dyna zıplamacaları. Oo, Dyna ile beraber kalmışız. Ve hiç uğraşmadım. Yükleri aldı. Tamam.
Hayır. Şöyle uçuyoruz. Ya orada uçmasaydım keşke ya. Neyse. Kolay oynayacak, oynayacak bir karakter. Çok kolay olacak. Drak Kit. Kit kolay oynanır. Kit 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 kit. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Özellikle YouTuber'lar söylüyor. Ben de bir söyleyeyim. Kit aşırı basit oynanır. Hoppa, üstüne atladım. Üzül bence de. Gel gel, senin üstüne bir atlayayım. Gel buraya. Şimdi orada Edgar var. Atlasam alır mıyım? Ben biraz burada pusayım. Bence. Gel lan buraya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Herkes pusuyor galiba. Ben şuraya giderim. Orada bir tane kit bir gördüm. Evet. Evet. Evet, senin de üstüne atlayayım. Hayır. Edgar ya. Hayır. Neyse. Son bir maç sonra videoyu kapatıyorum. Aa, bu sefer çok zor bir karakter. Herkes düşündüğümü biliyor. Bu değil. Dur. Angelo. Bunun da bir mermi du- durduran yani. Bomba Piro'dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, orada Draco. Evet, tutturuyor. Tutturamıyorum. Hayır, hayır, tutturamıyorum. Hayır, hayır, orada birisi var. Aha, tutturdum. Helal olsun bana. Mal. Ha ha. Hayır. Hayır, orada Leon var. Çok yanlış yerlere atıyorum ben. Benim ortaya geçmem lazım. Nita'ya vurdum bir tane. Yapıştırdım. Hayır. Diğerini yapıştıramadım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee. Neyse, burada videoyu kapatıyorum. Yarın görüşürüz. E-futbol videosu atacağım yarın. Görüşürüz. Bay bay. Kurban bayramınız kutlu olsun.